Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve Yükselen Burcu Başak olan arkadaşlarımız sizler için 20-31 Mart 2022 için açılım yapıyoruz. Açılımımız genelde, lütfen bunu unutmayalım. Küçük bir duyuru yapmak istiyorum. Yeni katılan arkadaşlarımız sizler için kanalımızda YouTube ile ilgili bir sıkıntımız var. Çözmeye çalışıyoruz. Aylardır çözemedik ama umarım Nisan sonuna kadar çözmüş oluruz. Kanalı kurtarmaya çalışıyoruz. Olmadı, yeni kanal açacağız. Lütfen takipte kalınız. Bizleri yalnız bırakmayınız. Birbirimizi kaybetmeyelim lütfen. Çok umut ediyorum. İnanıyorum ki çözülecek sıkıntılı durum. Peki bakalım. Güneş ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarımız sizlere neler bekliyor? 20-31 Mart 2022 Başaklar. Gündeminiz, merkez enerjiniz ne olacak? Yakın geçmişte ne oluyor? Böyle bir durum yaranıyor. Aklınızda ne olacak durumla ilgili? Hedefiniz ne olacak? Gidişatta ne olacak? Evren sizi nasıl görüyor? Bu durum karşısında ve sizler için sonuç. İkinci deste etkiyi gösteriyor biliyorsunuz arkadaşlar. Etki ne olacak ki sizlerde böyle bir durum yaranacak. 20-31 Mart 2022 Güneş ve Yükselen Burcu Başak olan arkadaşlarımız. Merkez enerjinize etki, geçmiş, düşünceleriniz, hedefiniz, gidişat, evren sizi nasıl görecek ve sonuç sizler için. Arkadaşlar her zamanki gibi girişimize bakıyoruz. Burada bir takip durumu var. Birisi bir evi takip ediyor. Bu bir erkek de olabilir. Yani bir yerde bir durum var, bir insan var, bir erkek var. Her nedirse bu sizin aileniz, babanız, abiniz veya iş yaptığınız insanlar sizden mesafede birileri bir yerde, bir evde, bir ofiste bir şey olup bitiyor. Bu erkeğin bir karar vermesi lazım. Birisinin evinde veya durumunda. Bununla ilgili bir takip durumunuz var. Uzaktan uzağa bu evden ne karar çıkacak diye bir erkek bekliyor. Kadınlarımız bu sizin hayatınızda böyle bir insan da olabilir. Bir erkekle ilgili bir durumun çözülmesi lazım. Bu erkek ortada birisi daha var. Bu daha gençtir. Bu da oradan çıkacak kararı bekliyor. Şimdi bilmiyorum. Örneğin ailevi bir konunuz varsa bu çocuğun babası olabilir bu. Bu erkeğin babası olabilir veya ortağıdır veya iş yaptığı bir insandır. Bunun bir şeyle ilgili bir karar vermesi lazım. Siz takiptesiniz, bekliyorsunuz. Ya da bu erkek buradan ne haber alacak, size getirecek. Onunla ilgili net bir çözüm sunulacak. Ya da birisi birisinden bir şey saklıyor ya da birisi bir yerden saklanıyor.
Ya da sizden uzakta, bu illa erkek olmak zorunda değil. Sadece burada erkekler çizildiği için erkek söylüyorum. Bu bir enerji de olabilir. Bir evde, bir yerde bir durum, bir şey olup bitiyor. Birisi ortada bir takipte bekliyor ve bununla ilgili net bir çözüm geliyor. Net çözüm nedir? Yani bir karar, bir konuşma, bir haberleşme ya da bir şeyi kesip atmak. Artık beklemiyoruz, takip etmiyoruz. Bu durumu kökten çözüyoruz, hallediyoruz. Erkekler bu siz de olabilirsiniz. Ya da bu insandan bir haber geliyor, artık netleşiyor durum. Kadınlarımız burada bir takip, gizli, arkadan iş çevirme, öyle hissediyordunuz. Birisi sizin arkanızdan bir iş çeviriyor, bir şey saklıyor, sürekli takipteydiniz. Ne yapıyor, nereye gidiyor, nereden geliyor, ne iş yapıyor falan diye. Bununla ilgili ya bir sert konuşma olacak ya da bir şey çözülüp atılacak. Yani gündemden kalkacak. Peki gündeminizde ne olacak? İtiraz var burada. Sanırım yok cevabı alıyorsunuz ya da bir yolculuk var. Tek başına yollar aramak var. Bu sizden uzaklaşmaya çalışan bir erkek de olabilir. Babanızdır, kocanızdır, eşinizdir, ortağınızdır ya da bu siz kendinizsiniz artık. Kendi hayatınızda elinizde fener bir yollar arıyorsunuz. Burada engelli bir durum var. Cesaret gerektiren bir durumunuz var. Bakın iki tane güçlü bir konumda olan bir insan var burada. Bu ayı, bu insan olabilir. Önünde dağ var. Cesaret lazım ki bu dağı aşın. Buna cesaret edemiyorsunuz. İnsanlardan birisi arkasını dönüp gidiyor. Yollar arıyor. Tek başına, kendi başına yollar aramaya başlıyor. Ve bu geçmişle alakalı, sizin kökünüzle, ailenizle, soyunuzla, sopunuzla ilgili bir durumdur. Örneğin burası baba evinizdir. Bu insan babanızdır. Sizin onunla bir şeyle ilgili anlaşmanız lazım ama anlaşamıyorsunuz ve başlıyorsunuz kendiniz bir yollar aramaya. Ya da bu daha önce olmuş bitmiş bir durumdur. Geçmişle alakalı, ekslerinizle ilgili bir durumdur. Bununla ilgili engelli bir durumunuz var. Bunu çözmek için yollar aramaya başlıyorsunuz ya da bir uzaklaşma, soğuma enerjisi var burada. Köklerinizden uzaklaşabilirsiniz, ailenizden uzaklaşabilirsiniz ya da birileri hep size masal anlatıyordu. Burada görüyorsunuz ki yaşlı insanlar oturmuş çocuklara masal anlatıyorlar. Yani bu nedir? Hani artık yeter benim masallarla yemlemeye, <laughs> yani aklımı karıştırmaya, ne bileyim işte beni yarın yapacağım, 3 gün sonra, 5 gün sonra hep beni böyle yani umut verip ama yapmıyorsun gibi durumlar var. Bu geçmişinizle ilgili bir durumdur ve bu sizin hep yolunuza tıkıyordu ve siz buradan uzaklaşmak istiyorsunuz. Artık kendi yolunuzu kendiniz belirlemek istiyorsunuz. Bazılarınız da bu annenizdir, ne bileyim kayınvalidenizdir. Hep böyle bu Bir şey var sanki ya da bu geçmişte olmuş durumlardır, tekrar gündeme geliyor ve siz bu durumlardan artık yoruldunuz. Çünkü ne yaparsanız yapın hep önünüzde bir engel, dağ ve artık diyorsunuz ki yalnız başıma, ben artık başımın çaresine bakayım. Bu bir yolculuk da olabilir. Geçmişinize, doğduğunuz büyüdüğünüz topraklara bir ziyaretiniz olabilir. Annenizin, babanızın topraklarıdır. Ne bileyim işte memleketinize bir yolculuğunuz da olabilir. Ama burada bir cesaret gerektiren nedense bir durumda görüyoruz. Şimdi yakın geçmişten olmuş ki sizde bu durum yaranmış. 3 kılıç nedir? Bakın burada yaşlı bir nine oturmuş, elinde bez bebek var. O bez bebeğe bile isteye iğneler saplıyor. Bu ne demektir? Birisi bile isteye sizin canınızı yakmak istiyor. Ya da sizin ilişkinize ya da bu durumunuza dahil olan diğer enerjiler var. Başka insanlar, başka enerjiler ve bu sizin canınızı yakıyor bu durum. Yani 3 kılıç can yakıcı bir olaydır. Ama burada bu nine bile isteye bunu yapıyor. Ve yüksek mahkeme yine de soyumuz, sopumuz, geçmişimiz ya da geçmişte olup biten bir takım durumlar, olaylarla ilgili karmik bir süreç yaşıyorsunuz arkadaşlar. Bunu siz de bile isteye yapabilirsiniz. Birisinin canını yakabilirsiniz ya da size bunu birileri yapıyor ama yüksek mahkeme burada artık bir uyanış var size, diyorlar ki artık gözlerini aç. Ki zaten nitekim açıyorsunuz siz de gözlerinizi, görüyorsunuz ki bunların size anlattıkları, bunlar aslında iyi güzel enerjilerdir. Bakın bunlar ikisi kötü enerjiler değil, sadece bu üçü sıkıntılı bir durum var burada. Bu üç tane enerji güzel bir enerji değil. Ve bununla ilgili siz bir uyanış yaşıyorsunuz. Artık gözleriniz açılıyor. Peki burada sizin düşüncelerinizde bu durumla ilgili ne var? Bakın burada uzakta el sallayan, dikkat çekmeye çalışan birisi var. Ya siz birisinin dikkatini çekmeye çalışıyorsunuz, yardıma çağırıyorsunuz. Ya da sizi yardıma çağıran birileri var. Ve bu sizin aklınızda ne yaratıyor? İki tılsım. İki tılsım nedir? Finans sıkıntılarıdır. Bir yere özlemdir, melankolik bir durumdur. Böyle ne bileyim işte çok özlediğiniz, çok istediğiniz bir şey var. Ya bir insan var ya bir durum var. Bununla ilgili sıkıntı yaşıyorsunuz siz. Özlüyorsunuz, ne bileyim işte çözülsün istiyorsunuz. Finans sıkıntınız varsa o bir an önce ortadan kalksın istiyorsunuz. Burada ne bileyim bir ailece birileri size yardım ediyorduysa veya öyle bir beklentiniz vardıysa hepsinin hep yok diyorlardı. Hep bir engelle karşılaşıyordunuz. Bu daha çok ailenizle ilgili bir durumdu. Burada artık gözünüz açılıyor. Diyorsunuz ki yok, ben ne kadar yardıma çağırırsam çağırayım bana yardım edecek hiç kimse yoktur. Ben böyle sıkıntılar içinde benim sesimi duyan yoktur, olmayacaktır. Siz öyle düşünüyorsunuz. Düşünceniz budur. Ve ben böyle sıkıntılar içerisinde kalmaya devam edeceğim. Öyle düşünüyorsunuz. Peki bakalım hedefiniz ne olacak?
Bir yeri özlüyorsunuz siz. Sizden uzak mesafede birisi var arkadaşlar. Burada sizden uzaklaşan bir enerji var. 8 kupa bir gidiştir. Evet, kapılar açıldı, yollarınız açık, gidebilirsiniz. Ama bu gittiğiniz yerde sizi ne bekliyor bilmiyorsunuz. Orada dağ var, dağı aşmak lazım. O engeli de aşmak lazım. Ama ondan sonra ne olacak bilmiyorsunuz. Burada da yıldızlar var. Yıldızlar da nedir? Uzak mesafe ilişkileridir. Bir durumu uzakta olup biten bir durumu. Hani birisi uzaklaşıyor ya, orayı bir dürbünlüyorsunuz. Nereye gidiyor, ne yapıyor, niye uzaklaştı? Ya da bu uzak durumla ilgili bir durumu artık çözmek var, incelemek var. Bu astroloji bilimlere yönelmek de olabilir. Onun dışında sizin için gelecekle ilgili, uzak hayallerinizle, hedefinizle ilgili bir durum var. Siz burada bir yerden uzaklaşıp, siz yani bir yerden gidip başka bir yere yaklaşmaya çalışıyorsunuz. Ama orası o kadar uzak ki sizin için hedefinizde şimdilik dürbünlüyorsunuz. Başka bir şey yapamıyorsunuz gibi. Peki evren sizi nasıl görüyor? İki kupa ve şaşkın kadın. İki kupa nedir? Evet, partnerliğe açıksınız, hazırsınız. Ama çocuksu enerjiler var burada. Yine de saf temiz inancınız var ve yolunu kaybetmiş bir kadın görüyoruz burada. Bu kadının gözleri kapalı, tekerleğin üstüne çıkmış, çarkın üstüne çıkmış. Bu tekerlek onu nereye götürecek kendisi de bilmiyor çünkü gözleri kapalı. Ama kadersel bir durumdur. Yolları açılıyor kadının. Ama dediğim gibi çark nereye götürür kadını bilmiyor. Gözlerini kapatmış, kendisini kaderin çarkına bırakmış, çıkmış çarkın üstüne, diyor ki artık kader beni nereye götürüyorsa ben oraya gideceğim. Dışarıdan, kenardan sizi evren böyle değerlendiriyor. Peki gidişatta ne olacak arkadaşlar? Çok da güzel gidişatınız var. Sizin bu yıldızınız, sizin bu uzak hayaliniz, hedefiniz ne oluyor? Gerçekleşiyor. Evet. Kupa ası nedir? Gönül işleridir, duygusallıktır. Çocuklarla ilgili güzel bir mutluluktur. Bakın hedefinizdeki yıldızlarla ilgili size bir bekarsanızsa aşk geliyor. Uzak mesafede birisi varsa, erkeklerin böyle bir uzakta dürbünledikleri bir kadın varsa onunla ilgili güzel gelişmeler oluyor. Kadınlarımız sizin çocuklarınızla ilgili güzel gelişmeler oluyor. Gelecekle ilgili güzel gelişmeleriniz oluyor. Seviniyorsunuz, mutlu oluyorsunuz, güzel haberler alıyorsunuz. Çok güzel bir enerjiniz var. Gidişat mutludur. Bakalım sonucu ne olacak sizler için sevgili Başaklar. Sonuç da güzeldir. Burada kapalı kapı var, engelli bir durum var. Her nedirse bu engelli durumu siz aşıyorsunuz. Yolculuğunuz var burada. Kupayla gidiyorsunuz nereye gitseniz, yani gönül almaktır, barıştır, küslüğünüz varsa, uzaklığınız varsa, engelli bir durumunuz varsa. Ama büyük işler bekliyorsanız da örneğin finans, ev, Yatırım, iş, böyle bir durum değil bu. Burada öyle bir şeyler yok. Şimdilik elinize öyle bir şey geçmiyor. Burada dağ durduğu gibi duruyor. Finans sıkıntısı duruyor ama duygusal olarak güzel bir enerjiler geliyor size arkadaşlar. Yani anlatabiliyor muyum? Duygusal. Yani sizi güzel bir şekilde mutlu edecek durumlar var ama bu finans değil. Burada tılsım yok, burada değnek yok, hareket yok ama duygular var. Çocuklarla ilgili bir durum var. Ne bileyim işte belki daha önce özlediğiniz mutluluk, aşk, sevgi canlanacak hayatınızda. Güzel bir yolculuğunuz olacak. Böyle yollarınız açılacak. Kadersel olarak yollarınız açılacak. Bu engelli durum ortadan kalkacak. Çünkü sizin uzakta bir hedeflediğiniz bir aşkınız var. Ona doğru yürüyorsunuz. Sevginiz var. Ona doğru yürüyorsunuz. Ya da çocuklarınızla ilgili güzel bir hedefinizde bir gelişmeler var. Onlara doğru yürüyorsunuz. Çünkü burada çocuklar var. Şimdi bakalım Nisan 1 2022 Nisan 1'e Başaklar neyle giriyorsunuz? 2022 1 Nisan. Neyle giriyorsunuz Başaklarımız? Partnerlik, yuva, gizli kitap, kapalı durum, olay. Yıldızlar, bakın 3 kere geldi size yıldızlar, hayalleriniz, hedefleriniz ve iş yeri. Burada bir kadın var. Kadın sizsiniz. Erkekler için bu bir bayandır. Burada partnerliğiniz var, yuva var, bir şeyler inşa ediyorsunuz ailece veya iş ortaklarıyla. Gizli bir anlaşmalarınız var. Bu sizin uzak hayallerinizle, hedefinizle ilgilidir ve iş yeri var burada ya da izole edilmiş bir durum var, bir bina var, bir yapı var. Her nedirse güzel bir enerji var sevgili Başaklar. Gizli partnerlik, gizli anlaşma, uzak hayaller, uzak hedefler, iş yeriyle ilgili güzel anlaşmalar ya da bir bina ile bir yapıyla ilgili gizli bir partnerliğe de başlıyor olabilirsiniz ve bu sizi uzak bir hayalleriniz neydiyse ona doğru götürecek. Bazılarınızda bu şehir dışı yapılar, binalar da olabilir. Orada gizli bir partnerliğiniz olabilir ama sizden uzak bir mesafededir bu durum. Yani iş anlaşmasıdır. Yani şehir dışında bir iş anlaşması olabilir ya da bir partnerlik olabilir. Şimdilik durum sizin için gizlidir ya da siz saklıyorsunuz bunu, herkese söylemiyorsunuz. Ama gidişat güzeldir. Peki bakalım bu kulede ne var, size ne geliyor Başaklar? Nisan girişinde bu gizli kitapta ne var? Ve kulede ne olacak? 3 kupa kutlama var burada ya da birkaç insan karışıyor bu duruma. Burada değnek kraliçesi var. Gizli kitapta değnek kraliçesi var. Değnek kraliçesi aslan, koç, yaydır. Onunla ilgili bir durumdur. Bir anlaşmadır. Bu Yine kadınsı enerjiler var burada. Karanlık durumunuz nedirse bu izole durumla ilgili bu çözülecek. Ve kitabınızda da değnek kraliçesi var. Kadınlarınız bu siz kendiniz de olabilirsiniz. Ya da birebir etkisi olan aslan koça ya da aktif hareketli böyle seksi bir kadının enerjisi de olabilir buraya. Ama kötü bir kadın değil. Bunun hiçbir negatif etkisi olmayacak size. İşinizde bu kadının etkisi de olabilir. Bu partnerliğinize çözebilir sizin bu karanlık durumunuzu bu kadın çözebilir bu gizli anlaşmayla. Çünkü burada kutlama durumunuz var sevgili Başaklar. Evet arkadaşlar, sizler için de açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun, yorumlar yazıp paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.